Devam ediyoruz. Biliyorsunuz %25 kira sınırı kalkıyor, zam sınırı kalkıyor. Ne olacak bundan sonra peki? Konuşacağız. Konutder Yönetim Kurulu Başkanı Ramadan Kumova yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Türkiye ekonomisindeki gelişmelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Bir dinleyelim neler dedi, ardından konuşacağız.
Hiçbir şey yapmazsak, evet, yani bunu uzatacak bir düzenleme yapmazsak Temmuz'da bu düzenleme ortadan kalkıyor. Şu anda böyle bir düzenleme yapmaya yönelik bir çalışmamız yok. Yani özeti bu.
Evet.
Biz şuna inanıyoruz. Piyasada fiyatlar tabii ki arz ve talep belirlesin. Konut arzını artıracağız. Bakın buradan söylüyorum. Evet, şu anda zor bir dönemden geçiyoruz konut piyasası olarak. Neden? Çünkü depreme odaklanmış durumdayız. Depremin ihtiyaçlarını karşılamak için bütün kaynakları deprem bölgesine seferber etmiş. O da konut arzını artıracak. Ama onun ötesinde konut arzını özellikle sosyal kesimlere yönelik konut arzını mutlaka artıracak destekleyici tedbirleri program başarılı oldukça, özellikle de deprem yaraları sarıldıkça oraya doğru odaklanacağız.
Mehmet Şimşek'in açıklamaları bu şekilde. Önce şunu sorarak başlayacağım. Nasıl etkiler piyasayı? Yani bundan sonrası için nasıl bir senaryo var?
Şimdi %25 üst limitinin geldiği dönemlerde biz Konutder olarak ve piyasadaki birçok bizim gibi STK aslında bu uygulamanın çok fayda getirmeyeceğini dile getirdik. Çünkü insanlar tedirgin oldukları takdirde yatırımlarını, aldıkları konutlarını bu artış oranlarıyla kiraya vermek yerine ellerinde tutar ve konut arzında bir azalma olur. Sonuçta bu azalmanın da konut kira fiyatlarına negatif etkisi olur, kira fiyatlarını daha da çok arttırır diye zaman zaman dile getirdik. Ve maalesef iyi niyetle %25 limiti konuldu ama uygulamanın sonuçları beklenildiği gibi olmadı. Dolayısıyla 125
Ne bekleniyordu, ne oldu?
yani kira fiyatlarının enflasyonun altında kalarak hem kiracıların bundan faydalanarak daha rahat bir geçiş dönemi olması. Çünkü pandemiden sonra bütün dünyada bir geçiş dönemi yaşanıyor. Enflasyonist baskısı bütün dünyada hissediliyor. Bütün dünyada bizim gibi hissediliyor. Yani hani resmi rakamlarla pazardaki rakamlar arasındaki fark Almanya'da, İngiltere'de de tartışılıyor. Dolayısıyla bu geçişin daha yumuşak geçileceği inancıyla kiralarda bu uygulama gündeme getirildi. Ama konut yatırımcısı ve elinde konutunu bulunduran insanlar bunu biz 1-2 yıl elimizde tutarak gerçek fiyatlar üzerinden kiraya verirsek daha az zarar ederiz düşüncesiyle, ki bu anlamda da matematik olarak haklılar, konutlarını kiraya vermediler. Ve bu da arzın kısılmasına, sonuç olarak da konut fiyatlarının artmasına etken oldu. Şimdi Sayın Bakanımızı dinlerken en azından konut sektörünün zor durumda olduğunu belirtmişler kendileri, teşekkür ederiz. Çünkü konut pazarında çok fazla etken var.
Bu atılan adımların bazıları iyi niyetli atıldığı zaman iyi sonuçlar verebildiği gibi bazen de kötü sonuçlar veriyor.
Hı hı.
Mesela bakın buradan şunu izah edebiliriz. Türkiye'deki ev sahiplik oranı %56'lara düştü. Nereden? %61'den. Kaç yılda? 8 yılda. Biz 8 yılda 1 milyon 200 bin adet yaklaşık olarak kiracı ürettik. Kiracı olarak baktığımızda Türkiye'de rakam %32'lere çıktı.
Hı hı.
%21'lerde. İstanbul'a bakıyoruz, %28'den %37'lere çıktı kiracı rakamı. Peki kiralık konut arzı nasıl üretilir? Bu nasıl sağlanır?
Sayılar artarken.
Sayılar artarken veya
%21'den 37 dediniz değil mi İstanbul'da?
İstanbul'da 28'den 37.
Hı hı. Yüksek.
Türkiye'de de 21'den 32.
Hı hı.
Şimdi bu demek, şu demek, İstanbul'da 130 bin adet konut ihtiyacı var yıllık. Biz Konutder olarak PwC ile İstanbul'un konut ihtiyacını belirleyen bir çalışma yaptık. Ki konut ihtiyacını belirleyen ilk çalışma olmuştur bu Türkiye'deki. 130 bin tane İstanbul'un konuta ihtiyacı var.
Hı hı.
Eğer bunun %37'si kiracıysa, bu devam edecekse ortalama yıllık 40 bin adetin üzerinde kiralık konuta ihtiyacı vardır İstanbul'un. Peki kiralık konut ihtiyacı nereden karşılanıyor, nasıl karşılanıyor? Buna bakmak lazım. Bakın gelişmiş Batı ülkelerinde ve Amerika'da iki tane ana imkan var bununla ilgili, kaynak var. Bir tanesi belediyeler. Belediyeler aldıkları kendilerine ait arazilerini müteahhitlere yaptırıyorlar ve bunları ucuz fiyatlarla kiraya veriyorlar. İkincisi de bu ülkelerde faiz oranları %2 olduğu için yıllık faiz oranları, kira gelirleri de yıllık %5'e denk geldiği için %2 faizi %3 ana parayı ödeyecek şekilde kurumsal şirketler yatırım yapabiliyor bu alana.
Hı hı.
Mesela Almanya'da 3 ay önce bunun en canlı örneği bir firma başka bir firmayı satın aldı. Satın alan firmanın elinde 450 bin konut vardı. Satılan firmanın elinde 250 bin konut vardı. Şimdi Türkiye'de bu iki imkan da yok. Türkiye'de tek imkan var. Konut yatırımcısının satın aldığı ve kiraya verdiği konutlar. Dolayısıyla konut yatırımcısı aslında Türkiye'de çok önemli bir açığı ve çok önemli bir ihtiyacı karşılıyor. Ama biz konut yatırımcısı ile ilgili maalesef son dönemlerde elimizdeki kıt kaynakları daha iyi kullanabilmek için A, B, vergi gelirlerini de arttırabilmek için açıklamalar yapıyoruz.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Mesela dedik ki yatırım amaçlı konut alanlar, ikinci, üçüncü, dördüncü konutunu alanlar krediye başvurduklarında ancak %20 kullanabilirler. Birinci evini alanlar %75 kredi kullanıyor.
Hı hı.
İkinci, üçüncü evini alanlar %20'nin altında kullanabiliyor. Buna bir kısıtlama getirdik. Sebebi de eldeki kaynakları birinci el alımına yönlendirmekti. Ama eldeki kaynakların birinci el yönlendirirken artan konut fiyatlarıyla beraber bu ihtiyaç karşılanamıyor.
Hı hı.
Ama yatırım ihtiyacı için alan, yatırım için alan ve bunu kiraya verecek insanların da kredi almasının önüne geçtik.
Önüne Peki, şunu da sormak istiyorum.
Ondan sonra tabii
Şimdi bu uygulamayla birlikte aslında kiralık konut ihtiyacı karşılanamadı mı?
Karşılanamadı.
Karşılanamadı.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi söylediğim tam tersi zaten. Hı hı. Siz kredi için başvurduğunuzda ikinci, üçüncü evinizi almak için zaten 100 liralık konutun 20 lirası için kredi kullanabilir hale geldiniz.
Hı hı.
Birinci evini alanlar 75 lira kredi kullanırken siz ancak 20 lira alabildiniz. Bu da yatırımcıyı bu pazardan uzaklaştırdı. Arkasından da açıklamalar geldi. İşte ikinci, üçüncü evini alanlara ekstra vergiler gelecek, tapu harçları artacak, emlak vergileri artacak. Yani biz ikinci, üçüncü evini alanlara biraz rantiye gibi yaklaşıyoruz. Rantiyenin de Türkçedeki algısı, yani toplumdaki algısı biraz kötü. Aslında Fransızca kökenli bir kelime. İngilizce karşılığı rent, kira, rantiyeci, kiracı, renter.
Hı.
Türkiye TDK'ya baktığınızda getirim ve getirimci. Rant, getiri, rantiye, getirimci. Ama bizde algı biraz bozuldu. Bu bozulan algıyla biz yatırımcı ürküttük. Ne oldu peki bunun sonucunda? Bakın 2021'den önceki 10 seneye gidersek eğer, Türk insanları ortalama olarak yurt dışından 415 milyon dolarlık her yıl gayrimenkul alımı yapıyorlardı.
Hı hı.
Biz 2021'de bu üst limiti getirdik. %25 vergi söylentilerini getirdik. Krediyle arasındaki ilişkiyi kopardık. 2022 yılında 792 milyon dolarlık alım yaptı Türk vatandaşları yurt dışından. Yani bunlar konuşulmaya başlandığında önce iki kat arttı. 415'ten 792'ye çıktı yaklaşık olarak.
Hı hı.
2023'ten oldu. 2023'te 2 milyar 86 milyona çıktı. Eksponansiyel bir şekilde artmaya devam etti. Yani 800 milyon dolardan yaklaşık 2 milyar, 2,5 kat daha arttı.
Hı hı.
Peki 2024 yılının ilk 4 ayıyla 2023 yılının ilk 4 ayını karşılaştırdığımızda yine artış var.
Nedir tablo?
368 milyondan 597 milyona gitti. Orada da yaklaşık yine %30 küsurluk bir artış var. Bütün bu artışların devam ettiği takdirde biz 2024 yılının sonunda yaklaşık olarak 3 milyar dolarlık Türk vatandaşları yurt dışında daha güvenli hissettikleri için kendilerini konut alacaklar, gayrimenkul alacaklar. Yani biz oyun oynarken piyasada çok fazla oyun değiştirdiğimizden konut yatırımcısı daha güvenli hissettikleri pazarlara doğru Türkiye'den kaçtılar.
Dışarıya yöneldi.
%25 limitler, bankadan kredi kullanamamaları, gelecek ekstra vergiler.
Hı hı. Peki.
Bunun sonucu ne? Bunun sonucu 2024 yılı için yaklaşık olarak 25 bin adet konutu Türkiye'den almak yerine yurt dışından alacaklar. Ve bu kadar konut, daha az konut piyasaya kiralık olarak arz edilecek veya 25 bin adet eksik arz edilecek diyebiliriz.
Şimdi Sayın Kumova şunu sormak istiyorum aslında. Yatırımcı dışarıya gitti dedik, ev alacaklar.
Bir kısmı gitti.
Efendim?
Bir kısmı gitti.
Bir kısmı gitti. Şimdi %25 sınır kalkıyor.
Hı hı.
Peki ev sahibinin mağduriyeti gideriliyor mu böylece?
Ev sahibinin mağduriyeti giderilmiş oluyor. Bu 2 yıl içerisinde tabii bir kaybı oldu. Çünkü enflasyon çok daha yüksek kaydederken %25 zam yapabildi 2 sene.
Hı hı.
Arada enflasyon makasından bir zarar gördü. Ama en azından bundan sonraki dönemde enflasyon kadar artış uygulayabilecek ev sahipleri.
Yani vergileri çoktu, zam yapamıyordu ev sahipleri ve onlar da mağdur olduklarını söylüyorlardı bu süreçte.
Haklılardı.
Yani İki taraf da haklıydı.
İki taraf da haklı mı?
Çünkü konut arz. Eğer siz arzı taleple dengeleyemezseniz ortaya çıkan durumdan her iki taraf da şikayetçi olur. Bakın Türkiye'nin temel problemi aslında ev sahiplik oranı. Biraz evvel bahsettim. Yani biz %61'den %55'e düştük. Artık her iki kişiden bir kişi ev sahibi Türkiye'de. İstanbul'da bu oran %52. Peki kiracımız niye İstanbul'da %37, 52 ile 37 arasındaki fark nerede? İşte annesinin babasının evinde oturanlar kiracı sayılmıyorlar. Lojmanlarda oturanlar kiracı sayılmıyorlar. Ama biz %52'ye geldik. %52 İstanbul Avrupa'nın en düşük Almanya ile birlikte, İsviçre ile birlikte ev sahiplik oranı demektir.
Hı hı.
Yani bizim ev sahiplik oranı arttırmamız birinci çözüm.
Hı hı.
Şimdi Sayın Bakanımız da ev sahiplik oranını arttırmak, insanları eve kavuşturmak istiyoruz diyorlar. Bu gerçekten olması gereken Türkiye için şu anda bu.
Bu.
Peki biz konut ihtiyacı Türkiye'de 700 bin yaklaşık olarak, İstanbul'da 130 bin adet diyoruz. Ama bunun bir segmentasyonu var. Yani ne kadarı, bunun da çok fazla tabirleri oldu. Sosyal konut, erişilebilir konut, affordable housing diye.
Evet.
Biz buraya dönüp baktığımızda bizim piyasanın %60'ı sosyal erişilebilir konuta ihtiyacı var. Şimdi Türkiye'nin sosyal erişilebilir konut üretmekle ilgili de büyük bir sıkıntısı var. Nedir bu? Bakın İstanbul'dan örnek vereyim. Hani İstanbul'dan daha çok gittiğimiz için. Eğer siz bir geliştirici olarak bir arsa sahibinin arsası üzerinde bir proje yapmak istediğinizde kat karşılığı oranı %50.
Hı hı.
Şehrin çeperlerinde. Şehrin içine doğru geldiğinizde %75. Yani maliyetiniz %50 arsa payıyla birlikte ikiye katlanması demek. Dolayısıyla sizin maliyetiniz müşteriye ulaşana kadar ikiye katlandığı için, arsa maliyetinin yükü ağırlaştığı için sosyal konut üretemiyorsunuz. Bakın Avrupa'da bu oran şehir çeperlerinde %10'larda 15'lerde. Şehir merkezlerinde, yani İstanbul'un Nişantaşı gibi bir yerinde, ki benim sahip olduğum firmayla biz yurt dışında birkaç tane projede baktık, çalıştık, %25 ile 20 arasında.
Hı hı. Peki.
Eğer arsa maliyetleri Avrupa'daki örneklerinde olduğu ki bu gelişmiş ülke örnekleri %10-15 bantına çekilirse o zaman maliyetlerin %40 gerileme şansı var. Bu nasıl olur? Bu da ancak şöyle olur. Devlet arsa üretmeli.
Devlet arsa üretimi.
Devlet arsa üretmeli. Bu arsaları özel sektöre uygun oranlarla %10-15 gibi oranlarla geliştirmesi için vermeli. Ucuz arsa verdiği için üst satış fiyatları koyarak ve TOKİ'yi biz artık üreten değil bir müşavir firma konumuna getirerek, biz kontrol eden konumuna getirerek bu arsalar üzerinde geliştirecek projelerin onayı, fiyatların onayı ve imalatın onayı pozisyonuna taşıyabilirsek o zaman biz konut fiyatlarında Şu anda ulaşımı en zor olan pazar olan sosyal erişilebilir konut pazarına konut üretebileceğiz.
Peki. Hı hı. Sosyal erişim önemli bir nokta.
Bizim de
Bir virgül koyalım. Şimdi aslında konutta tek hamle 7 sektörü birden etkili. O sektörleri editör arkadaşım Şilan Bozyurt hazırlamış. Bir bakalım. İnşaat sektörü, gayrimenkul ve emlak sektörü, banka ve finans sektörü, mobilya ve ev dekorasyon sektörü, hizmet sektörü, enerji ve tesis yönetimi, yapı ve inşaat malzemeleri üreticileri. Olumlu olumsuz her adımda, atılan tek bir adımda bu 7 sektörün etkilendiğini görüyoruz. Ama olumlu ama olumsuz, öyle değil mi?
Öyle.
Şimdi gayrimenkul yatırım fonları, bu da son dönemde bu yatırım nasıl olacak? Borsada hisse senedi alır gibi mi diye soralım.
Proje gayrimenkul yatırım fonları geliyor. Yeni bir uygulama. Bizim gayrimenkul yatırım fonlarımız vardı. Fakat gayrimenkul yatırım fonları dünyadaki benzerlerinden farklı olarak sadece bitmiş konut alıp bitmiş konut satabiliyordu. Arsa alıp arsa satabiliyordu. Bir arsanın üzerinde proje geliştiremiyordu. Dünyadaki diğer örneklerinde fonlar proje gelişimine ortak olabilirler, arazi alıp üzerine proje geliştirebilirler. Oyun alanları serbesttir. Bizde de PYGŞ'ler üzerinden, proje gayrimenkul fonları üzerinden artık geliştirme projelerine yatırım yapmak veya bir arsanın üzerinde arsa satın alıp bunu kat karşılığı sat paylaşımıyla üretime dönüştürmek mümkün hale gelecek. Burada nitelikli yatırımcı yatırımcı olabilecek ilk aşamada. Daha sonra gayrimenkul fonlarında da var bu uygulama. Siz bu fonları borsada kot edebilirsiniz. Onların kendi bir segmentasyonu var. Orada da el değiştirebilir. Ama ağırlıklı olarak proje gayrimenkul yönetim şirketleri bağlı oldukları PYŞ'ler üzerinden hisselerini satışa çıkartacaklar. Bu uygulamanın faydasına biz çok inanıyoruz. Çünkü bizim Türkiye'de özellikle borçlanma alanında ilk aklımıza gelen maalesef banka. Dünyadaki gelişmiş ülkelerde bankalara borçlanma oranları şirketlerin %20'lerde. Biz de hemen hemen tamamı neredeyse borçlanma dediğimizde bankaya gitmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bu gelen uygulamayla artık sektör yatırımcıya gidebilecek. Bu yatırımcı da bir konut sahibi olmak isteyen yatırımcı da olabilir. Elinde yeteri kadar konut alacak kadar nakdi olmayan bir yatırımcı da konut artışlarından ve buradaki kardan faydalanmak isteyebilir. İşte proje gayrimenkul yatırım fonları sermayeyi toplayarak projelerin üretim aşamasında projelere aktaracak. Buradan elde ettiği gelirleri, karları da yatırımcısıyla paylaşacak. Dolayısıyla sektöre muhakkak pozitif katkısı olacak. Zaman içerisinde bunun daha da büyüyeceğine inanıyoruz ve proje gayrimenkul yatırım fonları yurt dışından yatırımcı gelmesine de büyük aracılık hizmeti görecek. Çünkü bugünkü gayrimenkul yatırım fonları yurt dışından gelen yatırımcı için cazip değildi. Sadece konut alıp konut satılabildiği için, ama geliştirmeye müsaade eden proje gayrimenkul yatırım fonlarında yurt dışı yatırımcısının da bu ürüne, bu fona ilgisi çok olacaktır diye düşünüyoruz.
Peki Sayın Kumova, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız